Birinci çocuk olduktan sonra eşimin rahatsızlığı ortaya çıktı. Çok Abi, zor. Bu çocuk mi? Çok ya. Şimdi, bu arada dalga geçmiyorum ya. Gerçekten böyle bir şey varsa çok zor o çocuğu büyütmek ama yani zor bir şey aile için. Yani ama bebeğim ki, daha çok, çok küçüktü. Ee, benim ilacım eşim. Her zaman eşim. 2009'da Küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar... Haa, e küçük oğlu. E, ...Lösemi tanısı koydu. Ah, Yapılan ya. tahliller sonucunda Lösemi'nin ilk evresi ITP hastası diye bir hastalık var. Şimdi bu dönemde tedavi görüyor. Burak <laughs> hastalığı kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor. Burak bunu hep cephe aldı bu yüzden. Kardeşinin yeri geldi, cephe aldı. İşte sen <laughs> onu seviyorsun, <için gülüyor> beni bana sevmiyorsun. Kusura oğlum. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Bura. Sakın. Buranın iyi yönleri. Sadece bir teşekkür etmeyi diyeyim size. <laughs> Buranın herhangi bir iyi yönü yok ki. Bir yerde komboyla vuruyordu böyle. Çocuğu sabitlemiş böyle böyle vuruyordu abi. Fakat manyağı yapıyordu orada. Ya! Burak. <laughs> Burak her şeyi isteyen bir tavır <laughs> var. <gülüyor> Burak hayır bilmiyor. Hayır dedim değil mi? Hayır Burak. <laughs> Oğlum. Babamdan al. Burak sinirlendi zaman yani resmen böyle e, gözleri kıpkırmızı oluyor. Bana bak. Evet. Daha şimdi söylemedim mi onu? Bağırma bana. Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak kaçıyorum artık. <laughs> Bakıyorsunuz okulda hiç dövmese iki tane üç tane çocuk dövüyor günlük. Burak şey bugün ikinci sınıfa gidiyor. 3. çocuk dövmüş. Günde 3 çocuk niye döver bu yaştaki çocuk? <laughs> 4-5 <beş fa> <laughs> Hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. ...hiç dövülmezse iki üç tane indiriyor. Burak bugün ik ikinci sınıfa gidiyor. Dört, beş fark etmiyor onun için. Dördüncü sınıf, 5 sınıf, orta bire giden artık onlara saldırır vaziyette gel. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor... ...ben diyor beş dakika önce uyardım, zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim 3 çocuğu dövmüştüm. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete eğilimi var. Tamam sen karışma dedim. Burayı da, e, burada lütfen uyaralım. Çok zor bir şey oğlum ya. Vallahi analık babalık ne zor iş ya. Bu evde birbirimize vurmak yok. Ha oh. bir de bu çocuk garibim, hasta da yani. Buracığım. Bak gözüm içine bakalım. Bu evin kuralları vardı değil mi? Anladım. Birbirimize vurmak, Ya anne bırakmak. sana biliyoruz ya. Niye söylüyorsun? Ama bu... seni uyarmak zorundayım. Ya Allah. Bu evde bağırarak konuşmak da yok. Bura. Bu tekrar edersen. Anne! Bu evde bağırarak konuşmak yok. Tekrar, tekrar edersen sana seni mola köşesine götürürüm. Anne! Gibi. Anlaşıldı Allah. mı? Canlıyız ya. Tekrar etti. Bora lütfen. Hayır. Hayır. Hayır, lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Ya tepikolik, bir dahakine normal bir şeyler yapacaksan bak bir yuvar var. Buğra lütfen bağırmıyorsunuz. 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 Hadi gidiyoruz. Buğra mola paspasına gitmemek için direnince süper dadı olaya müdahale ediyor. Nasıl edecek? Ne yapıyor yani? Teaserla falan bayılacak mı? Bu, tamam. Bu Buğra'nın ilk mola deneyimi olacak. Tamam bırakın. Odasının kapısını kapatın lütfen. Sara'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor. Şöyle başladı. Selam abi, ilgiler misin? bastıyor. basıyor. Sevilay Hanım, oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya başlıyor. Ya ya gülüyoruz falan da inşallah... <laughs> ya şeyine gülüyorum ben. Neyse açıklamayacağım. Böyle komik abi işte. Komik ya. Yazık <laughs> ya. Ay, ya. şimdi güldüm utandım bak. Burak lütfen. Sakin oluyorsun, tamam mı? Sen zayıf oldukça bu devam edecek. Bu öfke devam edecek. Anlaştık mı? Senin güçlenmen gerekiyor. Burak mola süren başladı. Sekiz dakika bu alanda kalabilir. süper adı Buğra'nın öfkesini dışarı vurabilmesi için ona müdahale etmiyor. Tepkilerini azalt lütfen. Abi benim babama ben böyle bir şey yapsam. <laughs> Beni var ya kaza tutturup sikerek döver <laughs> Yani ben baba korkusuyla bunu yapamazdım mesela. Bu çocuk yine yapıyor yani. Göz kontağını kesmen gerekiyor. Ve süper dövü bu anını atlatabilmek için harekete geçiyor. Gelin lütfen. Uuu bak da bu Bir oyun oynamak istiyorum. Bu oyunda çok hareketli bir oyun. Tamam mı? Bak dikkatini o tarafa çektireceğim. Şimdi bu oyunda yastıkları kullanacağız. Evet. Şimdi bu oyunun adı Ağzına bir koyacaksın. Öyle olmuyor abi. Yani bu psikolojik bir durum. Yani öyle şiddetle falan çözemezsin. Çocuk zaten şiddete eğilimli. Yani buna şimdi izliyoruz oğlum. Sinirimizi atma oyunu. Tamam mı? Ve ben Bak çok sinirimizi atma oyunu. Ve sinirlendiğim zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yasla İlker uyguladığı bu yöntem işe yarıyor ve Buğra oyuna katılmak için dağıttığı eşyaları tekrar toplamaya başlıyor. Ya yerim lan. Vur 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 vur. Gel buraya evet vur onu da böyle vurabilirsin. Biz çok öfkeliyiz. Bak topluyor bir de lan. <gülüyor> Yağmur. <gülüyor> Yağmurlar yağıyor. Al bakalım. İki. Üç. Buğra dağıttığı eşyaları topladıktan sonra Süper Dadı'nın kurduğu oyuna katılmaya karar veriyor. Süper Dadı bu oyunla Buğra'nın öfkesini zararsız bir şekilde boşaltmasını sağlıyor. Akşam yemeğinin ardından Burak, Burak, drama okulunda öğrendikleriyle ailesine Burak, küçük bir gösteri gezmek. yapıyor. Yalnız çok akıllıca ha, taktik. Neye gitmiş. Burak, Ve bu küçük gösterinin ardından ha. uyku zamanı geliyor. Herkes uykuya hazır olduğuna göre... Aa uy uykuda çıldırıyor. Bu o. akşam... Aranlıkta. Hikayeyi Sevil Hanım okuyacak. Tamam mı? Ben... Be sen. Evet yarın tamam. da baba okuyacak. Gazete kağıdıydı lan onlar. Yalnız şöyle ben bir durum yapayım. var. Kendisiniz. Uykuya geçtiğimizde tamam siz geleceksiniz. Tamam mı? Tamam. Peki o zaman. Hmm. İrfan amca adında yaşlı bir deniz feneri bekçisi. Hmm. bir tip iyi gece ve süper dadının yönlendirmesiyle iki çocuğun da onların başına <laughs> geçiyor. Ve... Her dediğim bilgi ve sorular ve problem. Çocuk sonunda düzeliyor. Öyle Sas 125 478 Prime abone olmuş. Hoş geldin Sas canımsın. Eee KNSRI -E Abi kısaltmaları böyle okuyorum yani. Prime'la 3. ayını yenilemiş. Selam abi izler misin? Saniyede başlıyor. 5. saniyede başlıyor demiş. Dur bir sırt sırta izleyelim de. Seninkini öyle geçelim. Şunu da alayım dur kafam karıştı. Şu kötü videoydu. Muazzam <laughs> <laughs> alkış başlangıcımız. Fark ettiyseniz artık son attığım videolar izlenmiyor. Kanalı öldürdünüz bilmiyorum. Neden izlemiyorsunuz ama yani